İstanbul'da ise Maltepe'de bugün yine bir yangın çıktı. Yine diyorum çünkü bir süredir aynı bölgeden birçok kez alevler yükseldi. Sürekli alevler yükseliyor. Bugünkü yangın yerleşim bölgelerine çok yaklaşmıştı. Tabii panik başladı.
Ormanlık alanda alevler yükseldi, Maltepeliler bir kez daha büyük panik yaşadı. Hem sıcak hava hem de rüzgar alevlerin kısa sürede büyümesine sebep oldu. Yangın yerleşim yerlerinin yakınında olunca mahalleli telaşa kapıldı.
Abi kaç, abi kaç kaç.
Alevler öyle yükseldi ki dumanlar İstanbul'un birçok noktasından bile görüldü.
Abi bu kontrol edilmez, bu bitti.
İhbar üzerine çok sayıda itfaiye ekibi geldi. Ekipler hem karadan hem havadan yangına müdahale etti. Ormanlık alanın yakınında bulunan Süreyya Paşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi tedbir amaçlı boşaltıldı.